Merhaba arkadaşlar. Şimdi size C# dili altında yeni bir SQL database oluşturmayı ve bu SQL database'imize veri girmeyi anlatmaya çalışacağım. Visual Studio programımızı açıyoruz. Yeni bir C# projesi oluşturuyoruz. İsmini Database Record diyelim. Projemiz açıldı. Kendimize bir tane database oluşturalım. SQL database seçiyoruz. İsmi database 1 olsun. Database'imiz projemize dahil edildi. Table'larımızı seçtik. Şimdi buradan Server Explorer menüsüne girerek database'imize yeni tablolar ekleyelim. Table sekmesine sağ tıklıyoruz. Add New Table diyoruz. Database'imizi oluşturacağımız bölüm karşımıza geldi. Şimdi biz kendimize bir telefon defteri yapalım. Bunun için ilk başta her kayıt için bir ID verelim. Integer yapalım. Şimdi atadığımız ID kolonunu primary key yapalım. Ve bu primary key'in otomatik artması için specification özelliğini yes yapıyoruz. Bu birler her record'da bir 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 değerini artacağını gösteriyor. Ve database'imizi kaydediyoruz. Şimdi formumuza geri dönelim.
Şimdi bir tane formumuza bir tane group box ekleyelim. Text box'larımızı yerleştirelim. Ve kendimize bir tane kaydet butonu oluşturalım. İsmini add yapalım. Şimdi girdiğimiz kayıtları göstermek için bir de grid view ekleyelim formumuza. Data altında Data grid view formumuza ekliyoruz. Grid view'imizin data source'unu ayarlayalım. Connection string'i alalım ve txt dosyasına kopyalayalım. Bu ileride bize lazım olacak. Data grid view'imiz hazır oldu. Bu komponent vasıtasıyla eklediğimiz kayıtları buradan gözleyebiliriz. Şimdi formumuza add butonuna çift tıklayarak kodumuzu oluştururuz. Bunun için ilk başta üst kısımdan using System SQL Client kütüphanesini formumuzu import edelim. Şimdi kodumuza başlıyoruz.
Buradaki tırnak içerisine daha önceden kopyaladığımız değeri kopyalıyoruz. Bu bizim database'imizle bağlantıyı sağlayacak. Şimdi SQL cümleciğimize giriyoruz. Bu adımlardan sonra text box'lardaki değeri database açacak parametrelerimizi topluyoruz.
Şimdi database'imizi açıyoruz. SQL cümlemizi çalıştırıyoruz ve database'imizi güvenlik açısından kapatıyoruz. Database'imize kaydetme kodu bu kadar. Şimdi bu kodu bir deneyelim. Add butonuna bastığımız zaman aşağıdaki menüde kaydettiğimiz şeyi göremedik. Yalnız database'imize kaydetti. Bunun nedeni de Data Grid View'ın upload olmaması. Bunun için bu kodumuzu Add butonunun altına yerleştiriyoruz. Şimdi tekrar işleme bakalım. Görüldüğü üzere database'imize kaydettik. Database oluşturma ve database'e kayıt işlemi bu kadar arkadaşlar. İyi çalışmalar.